Dikkat! Bu videoda hiçbir ideoloji, insan, ırklar, dil ve fikirler küçük düşürülmemiştir. Çağımızda yaşanan bazı olaylar mizahi yola başvurularak size sunulmuştur. Bunların bilincinde olup izlemeniz şiddetle tavsiye edilir. Ayrıca video küfür içerdiği için 16 yaşından küçüklerin izlememesi gerekmektedir. İyi seyirler.
Uşağım nasılsın?
Uşak ne demek biliyor musun?
Bizim burada erkek demek.
Bizim burada da hizmetçi demek.
Yok, öyle bir şey yok.
Bizde var.
Sen kimdensin?
Biz Kürtler buraya boş bıraktım diye sağınızı solunuzu rahat bir şekilde oynatabileceğinizi mi sandınız? Kimi kimin toprağından atıyorsunuz oğlum? Senin gibi adamları da adam dedim pardon.
Senin belanı bir sik.
Vay dezoke kutas kafa.
Ben hukuk okuyorum ve seni bulacağım. Bu laflarından dolayı seni bulacağım. Arda Güler. Abi bir dakika.
Bir yere atmayacaksın ama ha.
Abi selfie Arda Güler.
Riz mi yapacaksın kanka?
Hazır mısın? Bana bir parmak seç.
Seçtim kanka. Serçe parmağı.
Dardanız.
Abi şimdi şöyle ki geçenki konuşmamızdan beridir ben bazı konuların üstüne oturdum, baktım, çalıştım detaylıca. Genelde dar yerlere şey yaparım.
Ben de geniş yerleri, şehrin geniş yerlerini severim.
Niye sırıttın? Hala işin ciddiyetine varamadın mı?
Dinliyorum.
Ben o dar sokakların, insanların şeylerine baktım. Birkaç kişiyi manipüle edebiliriz. Yani mümkün. Geniş sokakları bilmem. Ama şundan eminim ki geniş sokakta yaşayan insanlar dar sokakta yaşayan insanlardan daha zeki. Yani dar sokaktaki insanları biz daha kolay bir şekilde manipüle edebiliriz. Bunu manipüle ettikten sonra onları askeriyeye yükselteceğiz bir şekilde. Tamam mı? Askeriyede belli bir şey olacaklar. Sınavlarda onlara yardım edeceğiz. Bunlar yetişecek, birkaç yıl geçecek. Tamam mı?
Hı.
Sonra Pensilvanya'ya gidecek Murat abi. Tamam mı? Oradan bize talimat verecek. Tabii ondan önce bir sürü şey olacak. Ne olacak?
Bir sürü olaylar olacak.
Abicim hayır. Biz iletişim halinde kalacağız. Bunları onaylıyor musun abi?
Onaylıyorum.
Darbecisin o zaman.
Tamam.
Şimdi hocam siz nerede yaşıyordunuz?
İstanbul.
Tamamdır. Hocam 50 kuruşluk riz istiyorum. Abi var ya, siperde asker sandım seni var ya, öyle bir şey mi var? Sanki first person'a geçmişim abi, şu anda Ukrayna'ya mı gidiyoruz? Hayırdır? Vales?
Kanka öyle bakma, korkuttun beni amına.
Oğlum riz yapacaksın diye bekliyorum ben de, kafanı uçurdum. Sıkmadım be. Roblox. Dayı senin kafanı uçurayım ya. Abi selamünaleyküm. Abi şimdi biz sevgili mi oluyoruz? Abi hala devam mı ediyorsun? Aa bak şu an çirkinleşmeye başlıyoruz. Bakmayın ya, şu yayından çıksanıza 16 18 yaş altı. Hatta ben yayını kapatıp devam etsem acaba şu an. Nereye kadar gidebilir ki?